Kesilenlerin aynı gün kullanıma açılmasını sağlamıştır. dört aylık fatura ve kullanım miktarları incelendiğinde.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in talimatıyla e, Nisan ayı okuma
ASAT Genel Müdürlüğü bu pandemi döneminde kesinlikle bir zam işlemi yapmamıştır, uygulaması yapmamıştır, böyle bir karar almamıştır ve ASAT Genel Müdürlüğü'nün su aboneleri üzerinde kademe ile ilgili herhangi bir işlem söz konusu değildir. Akıllara tabii ki ilk etapta şöyle bir soru gelmektedir. ASAT Genel Müdürlüğü Nisan ayında bu faturaları okumayarak, Mayıs ayında okuma yaparak vatandaşlarımızdan kademeli daha fazla su parasını ağırlayacak, sağlayacak bir çalışma yaptığını e, ifade edilmeye çalışılmaktadır. Halbuki böyle bir şeyin olmadığı net bir şekilde ve biraz sonraki yine örnek abonelerde göstereceğim. Biraz önce de ifade ettim. Hijyen şartlarından dolayı ve Nisan ayındaki su tüketimlerinin genelde artmasıyla birlikte günlük elli üç bin metreküp su üretimi artışı olmuştur. Bu artış neden kaynaklanmaktadır? İşte bu pandemi dönemindeki hepimizin evlerde olması ve hijyenik şartlarımızın değişmesi nedeniyle su tüketimlerimiz de artmıştır. ASAT, Ekim ve Mayıs aylarında elektrik tüketimi aylık ortalama on sekiz milyon T L, yaz aylarında ise yirmi dört yirmi beş milyon T L'dir. En büyük gider kaleminin enerji olduğunu bahsettik. iki bin on dokuz yılında toplam iki yüz elli milyon lira enerjiye para ödedik. Giderlerimizin sabit ve dövize bağlı artışı da göstermekte. Gelirlerimiz ise Mart ve Nisan ayında yüzde elliye yakın eksiye düşmüştür. Tüm bu giderlerimize rağmen suya herhangi bir zam, kademe artışı yapılmamıştır. Yakın zamanda da yapılması düşünülmemektedir. Değerli basın mensupları, bunun altını tekrar tekrar çizerek söylüyorum. Tüm giderlerimize rağmen suya herhangi bir zam ve kademe artışı yapılmamıştır. Ve kademe uygulaması yapılmamıştır. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in talimatıyla pandemi başladığı günden itibaren Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ Genel Müdürlüğü'yle birlikte suyu kesilmiş olanların suyu açılmış ve borçtan dolayı su kesimi yapılmamıştır.
Bugüne kadar yüz bine yakın abonemiz bu su kesilmemesinden faydalanmıştır. Değerli basın mensupları, bu konuda altını çizilmesi gereken konudur. yüz bine yakın vatandaşımızın, abonemizin suyu kesilmemiştir. Bunun yanında on beş bine yakın ASAT Genel Müdürlüğü tarafından alacaklı olduğumuz ve icra takibinde olan abone işlemlerine ilgili de bütün takiplerimiz durdurulmuştur. Nisan ayında bir milyon üç yüz on bin aboneden beş yüz doksan yedi bine yakını ödemede bulunmuş. Okuma yapılmayanlarla birlikte mesaj gönderilemeyenlerle eklediğimizde yedi yüz on bir bin üzerindeki abonenin tahsilatı yapılmamıştır. Arkadaşlar, bunun altını da çizmek istiyorum. bir milyon üç yüz on bin abonemizden yedi yüz on bir bin abonemizin tahsilatı Nisan ayı içerisinde yapılmamıştır. Tekrar tekrar söylüyorum, vurgulamak istiyorum. ASAT ne yeni bir zam yapmıştır, ne de Nisan'da okumamasından kaynaklı kademe ile fiyat arttırmaktadır. Bir yıl önceki Mayıs ve Nisan tüketim ortalaması dokuz metreküp. Yani üç metreküp artış göstermiş. Hayatın olağan akışına ve bu günümüzde yaşadığımız olaya uygun bir artış oranı.